Baba yarası nedir? Baba yarası çocuklukta alınamayan baba sevgisi ve desteği nedeniyle oluşan bir yaradır. Küçük bir kız çocuğu ve babası. Baba kendi davranışsal sınırlılıkları, kuşaklar arası aktarılan travmaları ve edindiği alışkanlıklarıyla vardır. Bu alışkanlıklar çocuğun hayatında eksiklik yaratır. Belki baba duygusal ya da fiziksel olarak yoktur, ilgisizdir ve bir terk edilme yarası oluşturur. Belki kötü davranır, sürekli eleştirir ya da bir şekilde istismar ediyordur. Sürekli eleştiri bile başlı başına bir yara açar ve düşük özsaygı yaratır. Bu da duygusal istismardır. Böylece küçük kız büyürken içinde bu yarayı taşır ve aslında hayatını yaralı iç çocuk yönetmeye başlar. Bu yara geçmiş travmayı, hücresel acıyı, utancı ve öfkeyi de içinde barındırır. Babasına karşı bir kızgınlık besleyebilir. Babamın beni yetiştirme şeklini sevmiyorum. Bana yaptıklarını kabul etmiyorum. Bu da yaraya ek olarak bir öfke duygusu yaratır. Bu nedenle tetiklenmeler yaşar, ilgisiz, kötü davranan ya da eleştiren insanlara karşı aşırı hassas olur. Bugünkü ilişkileri de bu yarayı yansıtır. Ayrıca kendisi babası ve erkekler hakkında inançlar geliştirir. Mesela kendisiyle ilgili ben sevilmeye layık değilim, yeterli değilim, değerli değilim. Babasıyla ilgili ona kızgınım, onu affetmiyorum. İşte erkeklerle ilgili hiçbir erkek yanımda durmaz. Erkekler bana kötü davranır gibi. Bu inançların şifalanması gerekir. Baba yarasının şifası yalnızca bireysel çabayla değil, aynı zamanda aile sistemindeki görünmeyen bağların fark edilmesiyle mümkündür. Çünkü çoğu zaman bu yaralar yalnızca babadan değil, onun da taşıdığı geçmişten kuşaklar boyu aktarılan yüklerden doğar. Şifalanma için adımları şöyle sıralayabiliriz. Geçmişe köklenmek. Yani babayı olduğu gibi görmek, onun da kendi sınırlılıklarını ve geçmişten getirdiği yaraları anlamak. Sistemde yerine dönmek, babayı yargılamadan ona çocuk olarak ait olduğumuzu kabul etmek. Duygularımızı serbest bırakmak, öfke, kırgınlık ve eksiklik duygularını kabul edip ifade etmek ama bu duygulara saplanıp kalmadan onları serbest bırakmak. Ben sevilebilir biriyim, ben değerliyim, benim yanımda duracak sağlıklı erkekler var gibi kalıpları dönüştürmek. Yeni ilişkiler seçmek, baba yarasının tetiklediği ilgisiz, eleştirel ve istismarcı ilişkilere hayır demek, sınır koyabilmek. Öz sevgi ve özdeğer, içerideki küçük kızla temas kurmak, ona sevgi vermek ve kendi içinden beslenmeyi öğrenmek. Baba yarası aile diziminde görünür hale getirildiğinde yalnızca bireyin değil, bütün sistemin taşıdığı yükler hafifler. Ve kişi babasına ve hayata evet diyerek kendi yolunda özgürleşebilir.